Merhaba arkadaşlar, A Y T Zor Sorular serisine hoş geldiniz. Bu bölümde güzel bir trigonometri sorusuyla karşınızdayız. Soru şu şekilde: bir dik üçgen verilmiş. Onun içinde de bir dik üçgenimiz daha var. Açıları alfaya alfa, mavi üçgenin hipotenüsü bir birim. Aşağıdaki bilgilerin doğru olup olmadığı soruluyor bize. Önce kenarları bulalım. Şimdi mavi üçgenden başlayalım. Hipotenüs bir. Hipotenüs nerede birdi? Birim çemberde birdi. O zaman şöyle diyeceğiz. Buradaki kenarlara diyelim ki M dedik. Mavi üçgenin sinüsünü buluyoruz. Sinüs alfa M bölü bir. M bölü bir M demek. O zaman buradaki M yerine direkt sinüs alfa yazabiliriz. Şuraya sinüs alfa yazabiliriz. Buraya da mesela n dersek n bölü bir kosinüstü, n kosinüs olacak. Burası da kosinüs alfa olacaktır. Şurayı silelim. Devam ediyoruz. Büyük üçgene baktığımız zaman alfanın karşısında bir var. Buraya bu sefer M ve N diyelim. Alfadan başlayalım. Alfanın karşısı birdi. Sinüsten başlayalım. Sinüs alfa, büyük üçgendeki sinüs alfa bir bölü n. Kosinüsünü ele alalım. Kosinüs alfa. Kosinüs komşu bölü hipotenüs demek. M bölü N demek. Şöyle diyelim. Sadece M ve biri kullanalım. Ne olur? bir bölü M tanjant olur. M bölü bir kotanjant olur. Kotanjant alfa. Kotanjant alfa komşu bölü karşı, yani M olacak. Demek ki buradaki M yerine kotanjant alfa diyeceğiz. Ne gerekli olacak mı bilmiyorum. Şıkları deneyelim. Birinci şıkkımız alan A B C. Mavinin alanı, yüksekliğimiz sinüs, yükseklik sinüstü, taban uzunluğu kosinüstü, sinüs çarpı kosinüs bölü iki. Şimdi işi sağlama alalım. Şunu iki ile çarpalım. iki sin alfa kos alfa sin iki alfa olacak. Bölü durumunda da dört olacak. Birinci durum sin iki alfa bölü dört. bir bölü dört sin iki alfa aynı şey, tamamdır. İkinci duruma geliyoruz. Alan A B D. Alan A B D. Büyük üçgenin alanı. Dik kenar uzunlukları bir ve kotanjanttır. bir çarpı kotanjant alfa. Üçgen olduğu için bölü ikiyi unutmuyoruz. Kotanjant alfa bölü iki. Burada kotanjant alfa tek verilmiş. O zaman yanlış. Üçüncü durum A C ile A D. A C ile A D. Şimdi A C dediğim sinüs alfa bulmuştuk zaten. A D dediğimde kotanjant alfa.
Sinüs alfa çarpı kosinüs alfa bölü sinüs alfa. Sinler pay payda sadeleşti. Geriye kosinüs alfa kaldı. Bu da doğru bir ifade. bir ve üç doğru, iki yanlış. Cevabımız C şıkkıdır burada.